Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kinetik kum videosu çekeceğiz. Şimdilik çekelim. İlk önce ne yapalım arkadaşlar? Siz söyleyin. Bardak mı? Yoksa balık mı? Balık var. Tamam, balık yapalım. Ben ilk önce dondurmacılık oynayalım arkadaşlar. Hadi siz de beraber. Siz şimdi benden dondurma istiyormuşsunuz. Tamam mı? Ben dondurmacıyım. Dondurmacıyım. Şimdi dondurmacı, dondurmacı, dondurmacı. Siz dondurma mı istiyorsunuz? Tamam. Şimdi dondurmanızı veriyoruz. Hop, koyalım böyle. Bakın içine doluyoruz, dolduruyoruz. Şöyle koyuyoruz. Alın. Aferin. Hadi bay bay. Arkadaşlar bakın. Yaşıyorum. 1, 3 deyince bak. 1, 2, 3 başla. Başladı. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok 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 güzel oldu. Ne oldu arkadaşlar? Geldim mi? Gelmedim. Ya gelmedim ya. Bu yalan söylemiyorum. Hiç böyle yaptığıma bakmayın. Sadece böyle yalancıklar yapıyorum. Arkadaşlar burayı hatırlıyorsunuz. Yani bunu hatırlıyorsunuz. Şunu. Şuraya. Hatırlıyorsunuz bir ara hani odamı topluyorum demiştim ya, ona like ve atmayı ve like ve abone atmayı ve onu çok isteyin. Tamam mı arkadaşlar? Yoksa üzülüyorum, ağlıyorum, küsüyorum. Şaka, öyle yapmam ama gerçekten başka günlerde yaparım diyorum. Gerçek diyorum. Hiç yalan söylemem arkadaşlar size. Bakın yıldız yapacağım. Yapıyorum.
Arkadaşlar hani şey odamı topluyorum ve orada lastikleri topluyordum. Şurayı da yapmıştım. Oranın içinde Barbie vardı. İşte vardı bir şeyler. Onu kaç kişi istemişti lan? Unuttum ya. 4 kişi mi istemişti? Bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Evet 4 kişi. Hatırladım. Hem kek filmde var. Tost filmde var. Onlara like ve abone atmayı unutmayın. İkisini de. Pıt, pit, put. Buna da pit, pot, pat. Sağ sola, sağ sola, pat, pit, pot. Aşağı, sağ, aşağı, sağ, pit, pot, pat. Basın gitsin yani. Hem de çok isteyin, tamam mı arkadaşlar? Çok istiyorum. Çok istiyorum. Lütfen yapın. Lütfen. Tamam. Yaptınız değil mi? Değil mi? Değil mi? Yapmaya çalışıyorum hala. Hala. Olmuyor. Çıkmıyor bu. Bu sanki kum. Kum değil. Kinetik kum. Çıktı. Oldu arkadaşlar bakın. Hem de çok güzel oldu. Yıldız. Ah. Kolum ağrıdı ya. Neyse. Aha. Yıldızı çıkarttım arkadaşlar. Diğer yuvarlığı açtım. Şöyle yıkıldı ya. Anam. Bakın iki tane bacak koptu bile. Arkadaşlar boşuna oldu ya. Sanki şaka şaka boşuna olmadı. Oynuyoruz daha oynayamayalım mı? Kaplumbağa aldım. Kaplumbağayı koyuyorum. Sonra az kaldı galiba arkadaşlar. Lina'yı bilenler herkes biliyor. Bir tek benim bilmiyorum. Bakın. Ben Giresun'da yaşıyorum. Giresun'da benim evim var. Beraber oynarız. Tamam mı arkadaşlar? Ben Giresun'u biliyorsunuz. Anneniz babanız biliyordur. Anneniz size söyleyin Giresun'u. Gelsinler. Annemle beraber işte kafe içersiniz. İşte çay içersiniz beraber. Annem iyi birisi. Kapalı. Sizin anneniz babanız açık mı kapalı mı? Söyleyin, biz kapalıyız. Bakın gülen kaplumbağa gözüküyor değil mi? Gözleri gözükmüyor ama ağzı gözüküyor.
Ama ikinci kattayız. İkinciye basın. Sonra biz kapıyı açıyoruz. Beraber film çekeriz yine arkadaşlar. Siz tek önce benimle beraber çektiğiniz videoya bakarız. Siz de bakarsınız. Diğer bacağı koptu ama bakın böyle. Gülüyor. Gülen yiyeceğim sanki. Dökülüyor. Ben buraya elimle yıkayacağım. Derken düştü. Bir yer. Yeah, parti yapıyorum. Yeah, parti yapıyorum. Yeah. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay. Aşağıdan like atmayı yine unutmayın. Tamam mı? Like ve abone atmayı unutmayın.